Merhaba saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrenciler. Evet, yine yeni bir harfle ve yeni bir videoyla beraberiz. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Okuma yazma çalışmaları başarılı bir şekilde ilerliyordur eminim. Çünkü videolarımızı takip ettikten sonra düzenli okuyup düzenli yazdıktan sonra başarılı olmamanız mümkün değil. Allah'ın izniyle en güzelini yapacaksınız. Ben inanıyorum. Evet, şimdi yeni öğreneceğimiz sesimiz ikinci grubun ikinci harfi olan M sesi. M. Evet, nerelerde M sesi var? Beraber bir inceleyelim. Evet, M sesi makasta var mı? Var. Maymun derken yine başında var. Ördek derken M çıkıyor mu ağzımızdan? Hayır, çıkmıyor. Evet, bu da cami. Cami derken var. Evet, muzu seviyorsunuz değil mi? Muz derken de var. Burada kayık var. Kayıkta var mı? Yok. Hortum derken m sesi var. Simit derken, evet, yüzmeyi de sevenler vardır. Simit derken yine m sesi çıkıyor dikkat ederseniz. Merdiven derken de m sesi var. Evet sevgili öğrencilerim. Defterleri, kalemleri hazırlayalım. Şimdi de m harfinin, m sesinin yazımına geçelim. Evet, şimdi de büyük M harfinin yazımını görelim. Siz de parmağınızla yazmaya çalışın. Evet, yukarıdan aşağıya çiziyoruz. Çapraz çiziyoruz. Tekrar bir çaprazla birleştiriyoruz ortada aşağıda. Ve üstten aşağıya doğru tekrar çiziyoruz. Evet, dikkat ettiniz değil mi? Önce ne yaptı? Yukarıdan aşağıya, sonra soldan sağa doğru kalemi kaldırdı. Bazı öğrencilerimiz yatay kalemi kaldırmadan yapıyorlar. Yanlış. Ne yapıyoruz? Birinci hareket indirdik. İkinci hareket kaldırıyoruz kalemi. Üçüncü harekette yukarıdan aşağıya doğru tekrar birleştiriyoruz. Ve dördüncü harekette M harfini tamamlıyoruz. Tekrar yazalım. Evet, parmağımızla yazıyoruz. Siz de defterlerinize yazabilirsiniz. Çizdik. Çaprazını birleştirdik. Ve öbür ayağında yaptık. Evet. Büyük M harfinin yazımı bu şekilde tamamlıyoruz. Defterinize iki sıra büyük M harfini yazarsanız çok çok iyi olacak. Şimdi küçük M harfinin üzerinden gidelim. Evet.
Önce N görmüştük. N harfine tekrar bir kademe daha ilerleyerek ne yapıyoruz? N harfinin yazımını yapıyoruz. M harfini. Evet, tekrar elimizle yazalım biz de. Parmağımızla çeviriyoruz. Kalemi kaldırıp da yapabiliriz öbür ayağında. Kaldırmadan da aynı çalışmayı tamamlayabiliriz. Evet, tekrar yapalım. Defterimize biz de iki sıra büyük M, küçük M harfini yapalım sevgili öğrencilerim. Defterinizin diğer bunu yazdıktan sonra bir tane büyük M, bir tane de küçük M yazarsanız en azından harflerin arasını ayarlamada çok çok faydası olacaktır. Evet, şimdi hece çalışmalarına geçelim. Evet sevgili öğrencilerim, hece, kelime ve cümle çalışmalarını bir arada görelim. E, M. Aynen önce söylediğim gibi uzatarak M, M, İm, İm, Om, Om, M, E, M, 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 I, Mi, Mi, M, O, Mo, Mo. Evet, bu öğrendiğimiz hecelerle birleştirerek kelime çalışması yapalım. Limon, limon. Evet, şimdi oluşturmuş olduğumuz yeni öğrendiğimiz kelimelerle cümle çalışmaları var. Bunları ben okumayayım, size göstereyim. Siz de bunları okuyun ve defterinize bakmadan yazmaya çalışın. Evet, 2-3 defa okursak çok daha etkili olacaktır. İleride aynı kelime geldiği zaman en azından aşinalık olur. Evet. Elma, elma, elma yazmayı da öğrendik artık. Tekrar okuyalım. Evet, nasıl gidiyor sevgili öğrencilerim? Eğlenceli değil mi? Okudukça daha da eğleneceksiniz. Artık baştaki sıkıntılar hafifledi. Çünkü az çok yazınız düzene girdi, okumanız düzene girdi. Yeni harflerle daha da zevk almaya başladınız. Şimdi de metin çalışmalarına geçelim. Haydi bakalım, hazır mıyız? Evet, ben okumuyorum, gösteriyorum. Sizler okuyorsunuz ve defterinize yazıyorsunuz. Haydi bakalım.
Tekrar okuyalım. Evet, başka metinlere geçelim sevgili öğrencilerim. Bunu defterinize bakmadan yazın. Evet, şimdi burada da cümle çalışmaları var. Öğrenmiş olduğumuz harfler burada gösterilmiş. Bunları öğrendiklerimizi boyayabilirsiniz. Sarıya boyarsanız, evet sarı veya turuncuya boyayın. M harflerini boyayın diyor. Evet, biz de cümleleri okumaya çalışalım. Evet, siz okuyorsunuz, defterinize yazıyorsunuz. Haydi bakalım. Evet, bir metnimiz daha karşımıza çıktı. Haydi bakalım, burayı da seslice okuyup hem annenizi babanızı sevindiriyorsunuz, öğretmeninizi mutlu ediyorsunuz, hem de defterinize yazıyorsunuz. Haydi bakalım. Evet sevgili öğrencilerim, nereden nereye değil mi? Şimdi de biraz uzun metinler çıkmaya başladı. Evet, bu metni de ben gösteriyorum, siz okuyorsunuz. Haydi bakalım.
Evet, biraz hızlı mı geçtim? Ne? Ben inanıyorum ki sizler rahat hızlı okuduğunuz için ben de işaretleri biraz hızlı bırakarak geçtim. Evet, yetişemeyenler videoyu durdurup bu metni sakin sakin okuyabilirler. Evet sevgili öğrencilerim. Yeni harflerle yine beraber olacağız. Yeni videolarla. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Evet, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Yeni videoda görüşmek üzere.